Your role in maintaining the high standards of food production is crucial.
Bu video serisi, fabrikanızda oluşabilecek sorunlarla nasıl başa çıkabileceğinizi göstermeyi amaçlamaktadır.
And this series of videos will show you how to prevent problems occurring in your factory. We all know that bugs cause disease, but it was only in the last century, after the invention of the microscope, that scientists discovered what bugs were and how they could contaminate food.
Herkes mikropların hastalık yaydığını bilir. Fakat sadece son yüzyılda mikroskobun keşfiyle mikropların tam olarak ne oldukları ve besinleri nasıl bozdukları anlaşılabilmiştir.
They found that bugs are microscopic living creatures and they called microorganisms or microbes.
Bu keşifle mikropların aslında yaşayan mikroorganizmalar olduğu ortaya çıkmıştır. Mikroplar çok küçük olduklarından varlıklarını gözle saptamak zordur ve bu nedenle kontrol edilmeleri de güçleşir.
Because microbes are so small, they're difficult to detect and therefore difficult to control. One of the alarming things about microbes is their ability to reproduce very quickly.
Mikroplar hakkında göz önünde bulundurulması gereken önemli konulardan ilki çok çabuk üreme yeteneğine sahip olmalarıdır.
Under the right conditions, a single bacterium can divide into two in only 20 minutes.
Normal şartlar altında tek bir bakteri 20 dakika içinde ikiye bölünebilir.
These two then divide into four, the four into eight, and so on, until in just 10 hours, a single microorganism will have turned into 1,073 million.
Bu 2 4'e, 4 8'e bölünür ve bu devam ederek 10 saat gibi kısa bir süre içinde 1 milyar 73 milyon bakteri üreyebilir.
But what happens when these microbes contaminate food?
Mikroplar besinlere bulaştığı zaman tam olarak ne olur?
Some will cause the food to rot or become moldy.
Bazıları besinlerin çürümesine veya küflenmesine yol açar.
This makes the product unsaleable.
Bu da ürünün satılamaz hale gelmesi demektir. Örneğin bu şekilde bozulan süt kısa süre içinde kesilir.
Contaminated milk, for example, quickly curdles.
Diğer mikroplar az sayılarda bile insanlar için tehlikeli olabilirler.
Other microbes can be harmful to people, even in small numbers.
Örneğin gıda yoluyla alınan salmonella mikrobu insan vücudunda bağırsaklara yayılır ve birkaç gün süreli ishal ve kusmaya sebep olabilir.
Salmonella, for example, can live with food, can grow in a person's gut and cause diarrhea and vomiting for several days. A bacterium called Clostridium botulinum is even more harmful.
Clostridium botulinum bakterisi daha da tehlikelidir. Çünkü insanın bildiği en güçlü zehiri üretir.
It can produce the most deadly poison known to man.
Botulizm vakalarının yarısı ölümle sonuçlanır.
50% of botulism cases are fatal.
Konuyu daha karmaşık ve ciddi hale getiren özellik bu mikropların her yerde bulunabilmesidir.
To make matters worse, these harmful microbes can be found everywhere. On the raw foods you take into the factory, on equipment, stores, and in drains, in the air, on cartons and packaging equipment, and especially on you.
Fabrikaya giren ham maddelerde, aletlerde, atık su kanallarının üzerinde, yerlerde, havada, karton ambalajlarda ve paketlerde ve de özellikle sizin üzerinizde bulunabilirler.
Bacteria like to live in warm, moist places, and this makes the human body an ideal home, especially the mouth, the nose, the stomach, and in cuts and sores.
Bakteriler sıcak ve nemli ortamlarda yaşamayı severler. Bu nedenle insan vücudu mikroplar için mükemmel bir ortam yaratır. Özellikle ağız ve burun bölgesi, mide ve bağırsaklar, kesik ve yaralar gibi.
It may seem the battle to keep harmful microbes out of foods is one you can never win, but they can be controlled.
Bazen mikropları besinlerden uzak tutmak asla kazanamayacağımız bir savaş gibi görünebilir. Fakat onları kontrol etmek mümkündür.
Microbes can be killed, or if you can't kill them, you can stop them multiplying to dangerous levels.
Mikroplar öldürülebilir veya en azından tehlike yaratacak sayıda üremeleri engellenebilir.
Heat kills microbes.
Isı mikropları öldürür.
Cooking and pasteurization will kill most.
Pişirme ve pastörize etme çoğunu öldürür.
But the bugs are tough.
Fakat mikropların direnci yüksektir.
It takes high cooking temperatures for varying amounts of time to kill them.
Onları öldürmek için farklı sürelerde yüksek ısıya ihtiyaç vardır.
This is why it's so important to check and double-check cooking times and temperatures.
Bu sebeple pişirme sürelerini ve ısılarını defalarca kontrol etmek gerekir.
The cold doesn't kill microbes, but chilling food slows their growth.
Soğuk mikropları öldürmez. Fakat besinlerin soğutulması ile en azından üremeleri yavaşlatılabilir.
Freezing foods stops bug growth altogether.
Besinlerin dondurulması ile bakteri üretimi tamamen durdurulabilir.
If they can't multiply, the bacteria won't reach harmful levels.
Bakteriler üreyemezlerse tehlikeli olabilecek seviyelere ulaşamazlar.
This is why it's important to get foods into the fridge or freezer as quickly as possible.
Bundan dolayı besinleri en kısa süre içinde buzdolabına veya derin dondurucuya koymak çok önemlidir.
Chemicals can kill microbes.
Kimyasallar da mikropları öldürebilir. Dezenfektanlar aletler üzerindeki mikropları öldürür ve aletlerin sık sık temizlenmesi bu açıdan önemlidir.
Disinfectant will kill microbes on equipment, and this is why regular cleaning of machinery is vital. Scratching your head or nose will put bugs onto your hands.
Başınızı veya burnunuzu kaşıdığınızda elinize mikrop bulaşır.
So we're going to the toilet.
Şimdi lavabodaki kişisel temizliğin nasıl olması gerektiğini görelim.
Bactericidal soap will kill microbes on hands, and this is why regular hand washing and good personal hygiene are important.
Dezenfektanlı sabunlar elinizdeki bakterileri öldürür. Bu yüzden ellerin sık sık yıkanması kişisel hijyeniniz açısından önemlidir.
Drought also stops bugs growing.
Ayrıca kuru ortamlarda mikropların üremesini engeller.
Like humans, microbes don't like a desert.
İnsanlar gibi mikroplar da çöl ortamını sevmezler.
If a factory is dry, they can't grow to harmful levels.
Eğer üretim alanı kuru ise tehlikeli seviyelere ulaşamazlar.
This is why it's important to mop up any spillages quickly.
Bu nedenle üretim alanlarında yere dökülen sıvıların kısa süre içerisinde temizlenmesi gerekir.
It's not just microscopic creatures that are a health hazard in the food industry.
Gıda sektöründe sağlığı tehdit eden sadece mikroorganizmalar değildir.
Rats, flies, cockroaches, and other animals all spread harmful diseases.
Fareler, sinekler, hamam böcekleri ve benzeri canlılar hastalık yayarlar.
They do this by transferring microbes from old and rotting foods to fresh foods on the production line.
Bu zararlı canlılar etraftaki çürümüş besinlerden aldıkları mikropları üretim aşamasındaki ürünlere bulaştırırlar.
The drains and gutters where rats live contain millions of microbes, and rats carry these on their fur and in their droppings.
Farelerin yaşadığı drenaj ve atık su borusu gibi ortamlarda milyonlarca mikrop vardır ve fareler bunları tüylerinin arasında ve dışkılarında taşırlar.
Flies feed by spitting out digestive juices from their mouth onto their food.
Sinekler ağızlarıyla besinlerin üzerine özel bir sıvı salgılayarak beslenirler.
The juices dissolve the food, and the fly sucks up the resulting soup.
Bu sıvılar besini eritir ve sinek ortaya çıkan karışımı emer.
This is a very efficient way of transferring harmful bacteria, especially as the fly may have landed on rotten food or animal feces before landing on the fresh food on the production line.
Bu aynı zamanda tehlikeli bakterilerin yayılması için çok etkili bir süreçtir. Bu etki özellikle sineklerin üretim aşamasındaki gıdaların üzerine konmasıyla artar. Ayrıca bu canlılar dışkılarını besinlerin üzerinde bırakırlar.
Animals can also leave their droppings in the food.
Ham maddelerin bulunduğu paket veya çuvalları kemirip un, şeker ve diğer malzemelerin etrafa saçılmasına sebep olabilirler.
They can gnaw at bags containing raw materials, spilling flour, sugar, and other ingredients.
Boruları ve elektrik kablolarını tahrip ederek yangın tehlikesi yaratırlar.
They can damage pipes and electrical cables, creating fire hazards. For all these reasons, it's illegal for any animals to live in food production areas.
Bütün bunların yanı sıra söz konusu canlıların gıda üretilen yerlerde bulunmaları yasalara da aykırıdır.
If they're found, the environmental health officer won't hesitate to prosecute the company.
Aksi halde çevre sağlık müfettişleri şirkete karşı yasal işlem başlatırlar.
Keeping animals out isn't difficult.
Bunları dışarıda tutmak zor değildir.
Screens must be well maintained.
Sinek telleri her zaman sağlam olmalıdır.
Doors should be kept shut whenever possible.
Kapılar mümkün olduğunca kapalı tutulmalıdırlar.
Food should be stored properly, preferably off the floor.
Gıdalar doğru şekilde ve tercihen zeminden yukarı seviyede depolanmalıdır.
Above all, try to keep an eye open for any signs of pest infestation.
Hepsinden önemlisi haşerelerin olası girişine karşı hazırlıklı olunmalıdır.
Every year, hundreds of people get unwanted bits of rubbish in their food.
Her yıl yüzlerce insan gıdaların içinde istenmeyen çöp ve benzeri parçalarla karşılaşmaktadır.
It's the single most common form of customer complaint, and it's caused by objects falling into the food somewhere along the production line.
Bu konu en önemli müşteri şikayetlerindendir. Sorun, üretim sürecinin herhangi bir aşamasında istenmeyen maddelerin gıdalara karışmasından kaynaklanmaktadır.
One of the most common problems is hairs ending up in food.
En çok karşılaşılanı ise insan saçlarının besinlere karışmasıdır.
The solution to this is quite simple.
Çözümü ise oldukça basittir.
Hair and hats worn during work hours stop dangerous hairs falling into food midway.
Saçlara takılacak bone veya şapkalarla saçlar gıda üretim sürecinde besinlerden uzak tutulabilir.
Headgear should also be worn during maintenance and cleaning work.
Bakım ve temizlik sırasında da başın örtülmesi gereklidir.
Hairs dropped on machines during shutdown have an uncommon habit of getting into the product the following day.
Makineler kapalıyken içine düşen saçlar ertesi gün üretimde ürünlerin içine kolayca karışabilir.
Unlike office workers, people working in the food industry have to wear specialized clothing.
Ofis ortamında çalışanların aksine gıda sektöründe çalışan insanların özel kıyafetler giymesi gereklidir.
Rings can easily drop stones, and nail varnish can chip.
Yüzüklerin taşları düşebilir ve tırnak ojesi dağılıp dökülebilir.
That's why these aren't allowed in food factories, although plain wedding rings may be permitted.
Bu sebeple bunların kullanımı gıda fabrikalarında yasaktır.
Splinters from a broken watch glass can fall into the food.
Aynı şekilde kırık bir saat camının parçaları besinlere karışabilir.
Leave your watch at home or in your locker.
Saatinizi evde veya dolabınızda bırakmanız en doğrusudur.
And the smell of perfume and makeup can easily taint the food.
Ayrıca makyaj ve parfüm kokuları besinlere sinebilir.
That's why it's bad practice to wear these to work.
Bu gibi maddeler kullanılmamalıdır.
Apart from anything else, you don't want to risk losing your valuables or valuable jewelry in production machinery.
Her şey bir yana, iş yerinde değerli eşyalarınızı ve mücevheratınızı da kaybetme riskine girmek istemezsiniz.
To summarize, food production is very specialized.
Özet olarak gıda üretimi uzmanlık gerektiren bir konudur ve uygulamada yüksek standartlar gerektirir.
It demands high standards of workmanship. Poor hygiene and bad practice result in food poisoning.
Hijyenik olmayan ve yanlış uygulamalar gıda zehirlenmesine yol açabilir.
The causes of food poisoning are harmful microscopic organisms called microbes.
Gıda zehirlenmesi, mikrop diye adlandırılan mikroorganizmalardan kaynaklanır.
Microbes can be controlled through cooking and by freezing, and by cleaning everything that comes into contact with the food.
Mikroplarsa pişirme veya dondurulma yoluyla kontrol edilebilir ve tabii ki ürünlerle temas eden her şeyin temizlenmesiyle.
That means machinery as well as yourself.
Bu da üretimde kullanılan alet ve ekipmanı, vücudunuzu ve giysilerinizi kapsar.
Animals and insects spread bacteria.
Hayvanlar ve böcekler bakteri yayarlar.
Rats, mice, flies, cockroaches, and all other animals and insects must be kept away from food production areas.
Fareler, sıçanlar, sinekler, hamam böcekleri ve her türlü diğer haşeratın gıda üretim sürecinden uzak tutulması gerekir.
And finally, take care that loose objects from the machinery and from you don't accidentally fall into the food you're producing.
Özetle etrafta bulunan veya sizin üzerinizdeki objelerin ürettiğiniz gıdaların içine karışmamasına dikkat etmeniz gerekir.